Bunu al diyorlar, çok güzel diyorlar. Çok beğenmişler anne.
Bu siyahı al Hülya. Siyahı al, siyah sana güzel. Ama küçük gelir sanki. Gelir mi?
Küçük değil, şalvarın üstüne giydim lan.
He.
Al diyorlar anne.
Ben bunu aldım.
Gel Şeyma.
Ne yazıyorlar?
Al diyorlar valla.
Ayna yok mu?
Gülüyorlar. Yok kız, değişik oldu. Ya nereye?
Ayna arıyorum.
Hadi eve gidelim.
Ayna.
Oldu mu?
He he, güzel oldu.
Ya Rabbi, ya Rabbi, bu ne ya Rabbi?
Ne yazmışlar bak? Süper oldu diyor. Gençleştin diyorlar.
He, böyle sportif sana güzel oldu.
Zayıf gösterdi, çok yakıştı, al diyorlar. Allah Allah.
Ay bu ne ya Rabbi?
He he.
He tut o zaman, alıyorum. Çok beğenmişler.
Tamam hadi hiç indirme, hadi gel.
Ne? Şuna para mı vereceksin? Hay anne, bu nasıl bir kafadır ya, yemin ederim.
Mekoş nasıl oldu?
Ne yaşıyorsun anne ya?
Güzel oldu vallahi. Yemin ederim güzel oldu. Hiç indirme. Evde
Ciddi mi Hira?
Ne yaşıyorsun anne?
vallahi öyle güzel oldu ya. Sen böyle şeyleri seviyorsun, sana güzel.
Herkes al diyor.
Hatırlıyorsun Urfa'da seni bir tek bile pijama kadife vardı.
Hay tövbeler olsun.
Ayakkabıya yakışmadı ama.
E tam bu ayakkabı mı giyeceksin?
Al diyorlar ama neyine bunu para vereceğim? Birazcık
Bilmiyorum ki, anket yap. Al diyenler kırmızıya almadı. Yakıştı diyenler kırmızıya bak.
anket nasıl yapılıyor?
Anket ölçüye bas buradan.
Eskisi gibi mi?
Al diyenler kırmızıya, alma diyenler mavi. Al diyenler kırmızı, alma diyenler mavi.
Ay buna para verecek kadar delirmiş olmasın anne ya.
Hadi bir de şimdi bunu çıkarken şalvar da düşüyormuş.
Ay anne gitti. Anne şalvar gitti anne. İyi, herkes al demiş. 3000 kişi al demiş anne.
Hadi canım. Hayır ya.
Anne şalvar gitti. Anne şalvar gitti.
Şevval bu kadar da olmaz.
3200 kişi al demiş bak.
Bilmiyorum ki, beğenmişler.
Allah vallahi ya güzel oldu. Eğer sen giyeceksin al.
Tamam da buna para verecek kadar delirmiş.
Bilmiyorum, giyer miyim?
Buna para verecek kadar delirmiş olmanız gerekiyor.
Ver.
Niye?
Kadifesi iyi değil.
Oh my God. 3500 kişi al demiş.
Şimdi çantanı burada unutursun daha hadi ya.
Ne bileyim.
Şimdi sen beni biraz çek. Ben kırtasiye malzemelerine bakacağım şekerim.
Tamam gel.
Aynen anneciğim hadi. Hani buna nasıl?
Bilmiyorum, alayım mı, beğendiniz?
Eğer seviyorsan al öyle ya.
3700 kişi al demiş. 478 kişi alma demiş.
Alayım mı? Ne kadarmış fiyatı? 300 lira.
Ne? Oh my God.
Yani çok değil aslında, normal 300 lira uygun Hira.
Ne?
Kız uygun uygun.
Ne?
Vallahi pijama takımına uygun.
Hadi çek beni şekerim.
Ne alacaksınız? Kızlar beğendiniz mi?